Ben Mete Apaydın, 39 yaşında Endüstri Mühendisliğini bitirmiş bir çiftçiyim. Ailem yaklaşık Finike'de 100 yıla yakın zamandır çiftçilikle uğraşıyor. Ben de ailemin 3. kuşağı olarak çiftçiliği devam ettirmekteyim. Her gün rutinimde şu var. Sabah kalkarım. İlk önce bahçelerimizin içerisinde bütün bu narin çeşitlerin arasında dolaşırım. Onların sağlığı nasıl? Onlar iyi mi? Yapraklar nasıl? Düzgün mü? Bir şeye ihtiyacı var mı? Yok mu? Bütün bunları dolaşıp onları gözetlemek, bakmak, onları analiz etmek, onlarla göz temasında bulunup onları hissetmek, anlamak benim için bambaşka bir şey. Çocukluğum Finike'de geçti. Aile büyüklerim bizi buraya geldiğimizde bizi bahçeye bırakırlar ve çıplak ayakla topraklar üzerine koştururduk. 24 yaşımda tekrar Finike'ye topraklarımıza döndüğümde yıllar içerisinde anladım ki bunlar sadece bir ağaç, bunlar sadece bir meyve değil. Buradaki on binlerce ağaç aslında benim on binlerce çocuğum. Onların çiçek döneminden meyve dönemi oluşup olgunlaşmasını izlemek ve olgunlaştıktan sonra karşı tarafta bütün müşterilerle buluşması, onların bu keyifle bunu yemesi tarif edemeyeceğim bir mutluluk. O yüzden bu meyvelerin hepsi sanki benim çocuğum ve onlara şefkatle çok güzel bir şekilde bakıp en lezzetli haliyle doğru zamana hasat edip son tüketici buluşturmak kadar güzel bir şey yok. 40'a yakın narenciye çeşidinden bahsedebilirim ki bu çok büyük bir kısmı değil, daha çok var ama başta tabii ki bölgemizin başrol oyuncusu Finike portakalı, Washington portakalı her zaman bizim en önemli meyvemiz olacak, o kesin ama bunun yanında Finike'nin kızıl kırmızı limonu, Finike'nin Ark of Taste unvanını almış kokulu beyaz limonu, Grande limon dediğimiz limon, havyar limonlar, lime çeşitleri, Mayer limon bahçemizde Finike bölgesinde adaptasyon sağladığını gördük ve bunların da üretimini artırdık. Buradaki fidanı alın, gidin Türkiye'nin herhangi bir yerinde portakal yetişen yere dikin. Fidan büyüdüğünde, meyve verdiğinde bu ovadaki verdiği lezzeti orada vermeyecek. Ki zaten o bizim yaptığımız şey değil, bu ovanın yaptığı bir şey. Finike'nin yarattığı doğal güzellik. Bunun yanı sıra kendi bahçelerimizde biyolojik mücadele, entegre mücadele yapıyoruz. Yani faydalı böcekler salıyoruz ve bu böcekler yıllar geçtikçe burada yaşam zamanlarını arttırdılar. 6 ayda, 7 ayda, 8 ayda yaşam savaşı veren böcekler artık burada 1-2 yıl yaşamaya başladılar. Bu da buranın tertemiz bir ortam olduğunu gösteriyor.
Merhaba, ben Osman. Soy isim Tekin Arslan. Ziraat mühendisiyim. Yaklaşık 32 yıldır tarım tedarik zincirinde başta sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir tarımdaki problemler ve tedarik zincirinde yaşanan problemlerle ilgili çalışıyorum. Biz Mete ile yani portakalbahçem.com markası altında bütün tarımsal üretim alanlarında sürdürülebilir tarımla ilgili çok uzun bir yolculuğa çıktık. Çevreye olan etkilerimizi azaltmak ve insan sağlığını ön planda tutarak bir üretim modeli oluşturduk. Şu anda Mete Bey vizyoner bir üretici olarak iyi tarımın bütün kriterlerini yerine getirerek yıllardır üretim yapıyor.
Üretimimizde iyi tarım uygulamalarımızla beraber aslında Tarım 4.0 teknolojilerini de kullanıyoruz. Bu ne demek? Bahçemizin belli bölgelerinde kullandığımız cihazlarımız var. Bu cihazlar özetle bizim ağaçlarla konuşmamızı sağlıyor. Ağacımıza baktığımız zaman onun ne istediğini iyi kötü anlıyoruz. Ama biliyorsunuz yıldan yıla iklim değişiyor. İklim değiştikçe bazen siz anladığınız şey yanlış olabilir. Dolayısıyla Tarım 4.0 teknolojini kullanmak, yani datayı biriktirmek ve o datayı narenciye özelinde işte hava sıcaklığı, hava nemi, toprak sıcaklığı, toprak nemi, rüzgarın yönü, ne kadar miktar yağmur yağdı ve her dönemde bahçeye uyguladığı uygulamaları analiz ettiğinizde kendi bölgenizde, kendi ağaçlarınızda ne istediğinizi diyalog kurabilen bir yapı haline getireceğiz. Sürdürülebilir kaliteli üretim yapabilmek için bu teknolojiler bizim için olmazsa olmaz. Bir gün bir mail aldık. Mail Beyaz Fırın'dan gelmiş. Ben de okudum. Arkadaşlarım mail'e cevap yazmadan önce dedim sakın bekleyin. Ben mail'e cevap yazmayacağım. Ben arayacağım, konuşacağım. Amaç narenciye arayışı mı yoksa gerçekten işte Finike bölgesinden doğru ürünü doğru yerde alalım mı? Ve konuşmalarımızın sonunda anladım ki evet, Beyaz Fırın portakal limon aramıyor. Beyaz Fırın hakikaten nereden geldiğini bildiği, düzgün üretim yapan bir çiftçi arıyor. Çiftçiden ürün almak değil, çiftçinin kolundan tutup onunla neler yapabiliriz? Bu üründen neler çıkarabiliriz? Meyveyi, ham maddeyi nereye çevirebilirizin çok iyi bildiği için bizim Beyaz Fırın olan diyalogumuzda hiçbir zaman al-sat ilişkisi olmadı. Finike bölgesi ürüne değer verdi. Daha da ötesi çiftçiye değer verdi. Değer verildiğimi hissetmek benim için ticaretin önüne geçiyor. Bu inanılmaz bir duygu. Ve burada etrafımda insanların Beyaz Fırın'a gittiğinde zevkle portakal bahçenin portakal suyunu içmeleri beni hakikaten duygulandırıyor.